Selamun Aleyküm. Tekrardan Kadıköy'den Mototal'dan çıktım. <clears throat> Alışverişimi yaptım. Kaskla alakalı temizliğimizi de yaptık. Şu an Borusan BMW Borusan'a gitmeyi planlıyorum. Eğer çok geç kalmazsam Borusan Oto'ya. Şu an saat 3 civarında. Çantaları arkaya bağladık. Arka sırtıma kaskın çantasını. İnşallah orada sıkıntı olmaz. Mototal'da Mehmet kardeşimden Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. 10 numara bir arkadaşımız. Kask alacak arkadaşlar, Schuberth alacak arkadaşlar kesinlikle Mehmet kardeşimize uğrasınlar. Onunla bir tanışsınlar. Onun tavsiyeleri, önereceği kaskları değerlendirsinler. Çünkü sattığı kasklar 10 numara, öyle söyleyeyim. Kişi olarak da 10 numara bir arkadaş. Samimi, yani candan bir arkadaş, öyle söyleyeyim size. Alacaksanız eğer ona gittiniz mi büyük bir ihtimal almadan çıkmazsınız, öyle söyleyeyim. Yani ilgi alakası yüksek. Bazı yerlere gidiyorsun tabi, bazı yerler çok aşırı derecede ilgilenmiyorlar. Ama Mehmet kardeşimiz öyle değil. Böyle arada sırada da basalım yani. Adam üç tekerli motoruyla bile bizi geçmiş. Gerçi geçmiş sayılmaz da. Evet. Bu da ayrı bir zevk. Yani arkada iki olsa neyse de önde iki teker ben hiç sevmem yani. Yani önde iki tekerin ne alaka?
Önde iki teker alacaksam araba alırım. Yani önde tek teker, arkada iki teker anlarım da bu şekilde ne bileyim tercih meselesi. Şimdi sevenleri de var. Onu daha güvenli bulanlar var. Kesinlikle hiç yani motorla alakalı düşüncelerimi yanından bile geçemez. Ben almam şahsen. Önde iki teker, arkada tek teker ters bana. Yani arkada iki olsa, önde bir teker olsa neyse. Evet, dönüş yolumuz gayet güzel, serbest. O yüzden Borusan'a uğramayı düşündüm. Borusan Otomotiv'e eğer trafik olsaydı uğramazdım. Yani öyle bir düşüncem olmazdı. Borusan'a niye gidiyorum? Bir şey alacağım da yok. Öylesine yeni bir şeyler gelmiş mi diye, yeni bir şeyler var mı diye sadece bakmaya gidiyorum. Böyle 5'e alalım. Sola geçmeyeceğim. Çünkü solda araba var. Şunu bir geçeyim. Bu çünkü sıkıntılı gidiyor. Evet, köprümüze geldik. En sevdiğim köprü burası. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü de seviyorum. Ama burası en sevdiğim köprü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü biraz rüzgarlı buluyorum. Yeri de uzak. Çok geçtiğim bir yol değil. Ama o köprünün heybeti, görünüşü tabi bunlara bin basar yani. Bunlardan daha üstün. Daha üstün bir köprü. Buradan gittiğin zaman en orta şeritten giderim. Bütün manzarayı çekerim. Önüme de bakarım tabii. Yoksa öndeki üç tekerlekliye vururum. Sola da bakarım böyle. Ama sağ şeritten sol şeritten gitmem abi. Oradan niye gitmem? Gelirken anlatmıştım. Şu refüjlerden uçup aşağı düşme ihtimalimiz var. Özellikle rüzgarlı havalarda asla sağdan gitmeyin. Orta şeritten gidin. Sağdan soldan geçen arabaları rüzgar keser. Rüzgar keser size vurmasını.
Köprüyü de geçtim diye hemen gaza gelip gaza basmayın. Köprünün nerede ne yapacağı belli olmaz. Bir şamar vurur rüzgarla seni. Sağ şeritten sol şerite uçarsın. Nasıl uçtuğunu bile anlamazsın, öyle söyleyeyim. Çünkü daha önce başıma geldi. Motosikletlerim ağır olduğu için çok öyle etkilenmiyorum. Onu söyleyeyim. Evet, artık geçtik. Şu sağ tarafa geçebiliriz. Sağdan geçtik ama böyle soldan alalım abi. Motorcuların dibinden, yanından, sağından, solundan geçmeyin. Yani hem arkanızdan söver hem de tehlikeli. Neden tehlikeli? O adamın gidonuna çarpma ihtimaliniz var. Onu birden tedirgin edip korkutup yanlış hareket yapmasına sebep olabilirsiniz. Benden de iyi eğitimci olurmuş yani ha. Böyle yolumuz çünkü daha uzun. Azıcık basalım. Yani şu uzun, uzun binaları gördüm mü Borusan'a gelmiş gibi oluyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü Borusan bundan sonrasında sağ şerite girmem lazım. Burada ne var? BMW motosikleti olanlar Borusan'a uğramadan yapamazlar. Orası onlara dinlenme tesisi gibi gelir, öyle söyleyeyim. İşi de olmasa giderler. Böyle sağdan sağdan kimseyi rahatsız etmeden hop. Buraya da hop. Şuradan bir abi BMW'ci abi canımsın be. BMW'ci olunca böyle yol veriyor. Şu kaskı biraz açayım. Oh, nefes alalım ya. Bu arabanın arkasından kurtulayım. Bunun değişik bir arkası var bunun.
Böyle soldan soldan hop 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 hop. Şöyle şuradan da tereyağlı ballı ekmek. Hadi bakalım. Of arkadaş, yani Borusan'a gitmek için de bayağı bir mücadele vermen lazım. Bedavaya gelemezsin diyor buraya resmen ya. Böyle bir şey yok. Al. Bir de buraya K1600'de geldiğim zamanlar da oluyor. O da ayrı bir olay. Böyle sağdan sağdan atlıyorum ama o kapıların açılma ihtimali de var. Gözünüzü 72 kere açacaksınız. Otobüsçü sen yol vermeyeceğim belli girişinden. Neyse. Senin sağından biz yol alırız. Uzun yolu özledim ya. Motorla. Şöyle bir çıkayım, bir 5000 10.000 kilometre yapayım diyorum. Arkamdaki sen dur, sabırlı ol abi. Vereceğim sana yol. Al geç. Geç abi. Geç, sana yol vereyim. Sen çünkü iş yapıyorsun belli ki. Para kazanıyorsun. Sen telefonla konuşuyorsun. Beni arkana taktın. Bu da para sayıyor. Say bakalım. Böyle soldan soldan, inceden inceden dikkat ederek, kimsenin aynasını biçmeden, aynaları kırmadan, çantayı takmadan, bu sıcakta milletle uğraşmadan devam edelim abi. Adam bak koca otobüsü götürüyor. Otobüs bize bir yol verse var ya süper olur ya. Aa, bu da bu sıcakta deri mont giymiş. Yakar be abi be. Ah be abi be. O hataya ben bir kez düşmüştüm Antalya'da. Resmen mangalcı başı olmuştum vallahi. Mangalcı başı olmuştum resmen. Hiç unutmuyorum vallahi. Şuradan bir otobüsçü abi, atlayamam senin önüne. Ne yapacağım belli olmaz abi. Dur. Otobüsçü abi. Tarzancılık da yapmak istemiyorum senin önüne. Oh.
Şöyle yavaştan yavaştan gidiyoruz işte. Acelemiz yok. Kardeş. Bu arada arkadaşlar sizden ricam yani abone olun. Şöyle videolarımı da beğenin. Güzel yorumlar yapın. Yani hevesimizi kaçırmayın lütfen. Canımı sıkacak yorumlar yapmayın. Engellerim, silerim. Yani cevap vermem. Tartışma polemiği yaratmam. Kimseye küfürlü muhabbet yapmam. O yüzden sakın yapmayın. Değişik bir tarzım varmış, öyle diyorlar benim. Evet, Borusan Otomotiv'in yolu açıldı. Şöyle kaskımı hafiften kapatayım. Gözüme toz toprak, egzoz dumanı. Sen beni anca trafik içinde geçersin. Sana böyle bay bay çekerim. PCX'ci arkadaş. Severiz seni. Bu öndeki minibüsten bende de var Caravelle ama bu değişik bir rengi var bunun ya. Çok değişik yani. Öf, azıcık trafik yoktu yine başladı be. Sağa girsem mi? Sağa girsem mi derken de aynadan da bakacaksın yani, öyle lambur lungur atlamayacaksın, yoksa arkadan gelen adamın kestanesini çizer. Şu arkadan gelenlere bir yol verelim. PCX herhalde duydu beni konuşurken. Hadi git geç bakalım. Az ileride yol açıldı mı görüşürüz seninle. Borusan'a gidelim. Şöyle bir soluklanalım, bir nefes alalım. Yeni şeyler gelmiş bir bakalım. Motor değiştirme gibi bir niyetim yok. Değiştirmem ama alabilirim. R18'lere şu sıralar sardım. O da değişik bir motor. İri, büyük, kaba. Ben de genelde büyük motorları severim. Küçük motorları sevmem. Sevenler de vardır mutlaka. Saygı duyarım. Şöyle sağa doğru atlasam mı, atlamasam mı diye kararsız kaldım. Kararsız kalmayı da sevmem. Ya atla ya atlama. İkisinden biri.
Bugün 10 numara güzel bir hava vardı. İyi ki de çıkmışım. Hem güzel bir gece oldu. Hem sohbet muhabbet. İnşallah bu kask diyorum. Bu interkom değil kamera ya. Mikrofon, kamera sesimi kaydetmiştir. Yoksa mal gibi kendi kendime konuşmuş durmuşumdur. Bazen de sesimi kaydetmeyebiliyor da, onu da söyleyeyim. Görüntü alıyor, ses yok. Sağdan gireceğiz. Biz sağ sinyali verelim mi? Verelim. En azından millet bilsin nereye gireceğimizi. Arkadaşlar motorlarımın öyle kilometresi ağam şaham aşırı derecede yok. Ben yazdan yaza çıkıyorum motorlarla uzun yollara. Motorum 3 tane var. 2 büyük var. Bir tane küçük minik scooter var. Onu genelde yazlıkta sürüyorum. Çocukların da 2 tane var küçük skuterları. Eğer onlara binmek istersem onlara binerim. Şehir içinde. Ama genelde büyük motorlara biniyorum. Onları seviyorum. Tünelleri de sevmem bu arada. Hiç sevmem. Öyle uzun tünelleri aşırı derecede nefret ederim. Geçerken bile bir depresyon, stres, bunalım. Yani ne yaşıyorum anlatamam. Bir an önce çıksam daralıyorum, patlıyorum orada. Ya tüneller başka bir şey. İstinye Park Alışveriş Merkezi. Buraya daha önce çok geldim, alışveriş yaptım. Ama bura artık Malof olsun, Marmara Forum olsun, gerek yok buraya kadar gelmenin. Ne ararsan orada da var. Buranın da bir özelliği yok, onu da söyleyeyim. Şöyle sağa geçip bu trafiğin en önüne geçmekte ayrı bir zevk olacak. Evet. Sövmenize gerek yok. Yani altımızda motor var. Sizin gibi koltuğa gerile gerile oturmamışız. Hop şuradan kaydık. Herkes bekler böyle sağlam bir trafiğin içinden sağlam bir girişle. Fazla da giriş. Ne oldu burada ya? Kardeşim yani şöyle kaskımın önünü açayım bir. Oh.
Şöyle sağdan sağdan ben bir gireyim. Ben size takılamam abi. Şimdi beni peşinize esir etmeyin çünkü biz motorcuyuz abi. Motorcu abi gibi. Şu kaldırımın üstünden devam etsek aşağıda da bir kaza olmuş olsa inşallah kaza yoktur ya. Yani kaza olmuşsa da inşallah kimseye bir şey olmamıştır. Çünkü daha önce hiç durmadım kazalarda, bir kere durmuştum Mersin'de, Silifke'de. Motosikletli bir kazayı görmüştüm. Ben normalde durmazdım yani niye durdum diye kendi kendime isyan ettim. Anlatamam onu. Yani orada gördüğüm görüntü, ondan sonra Antalya'nın virajlı yollarına girdim. Dağlar, taşlar, uçurumlar abi, yani işte yaşayacağımız varmış demek ki. Şimdi burada da görmek istemediğim şeyleri görmek istemiyorum. Ne oldu, ne bitti orada bilmiyoruz. Kavga mı var, dövüş mü var? Ama inşallah ben oraya gidene kadar açılır. Şöyle sol taraf açık ama millet tabii meraklı melahat gibi baka baka trafiği de kilitliyorlar. Halbuki açık orası mesela. Ne oldu ne bitti orada? Bilemiyoruz. Millet bakmadan direkt geçse açılır yol. Hah, bağıranlar var, açsanıza yolu diyorlar. Görüyorum buradan. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu trafikte şimdi aralara girip de milleti sıkıştırmak da istemiyorum. Çünkü millet zaten belli bir sıkışık trafikte ilerliyor. Aa, iyi, burayı yedik. Siz de sola geçin. Siz de sola geçin. Ne oldu orada ya? Allah Allah, çatışma mı var, dövüş mü var, kavga mı var, ne var? Abla sen bir yol ver, sağa geçsem, sen araban da genişsen yol veremezsin ki bana. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Bak motorcu kardeşlerim mutlaka motorcudur o da. Zincirleme kaza da olmuş olabilir. Zincirleme kaza olmuşsa kimseye bir şey olmamıştır. Çünkü ufak tefek vuruşmalar olur burada ancak. Onun dışında evet, acele etmeyelim. Böyle kapılar açılır birden çat diye girersin abi. Allah korusun. Orada parmakları da sıkışabilir. Ha, evet. Okul muhabbeti ya, çok şükür ya, kaza maza yokmuş. De trafik niye böyle var yani, onu anlamadım ben. Yani yazık günah, o kadar insanı bekletmenin ne manası var ya. Yani her yerde olan mevzu anladığım kadarıyla.
Çünkü bu okul muhabbetine tıkanan yolları daha önce çok görmüştüm. Halkalı'da da oluyor böyle, yollar tıkanıyor. Bir de burada niye durduk? Kırmızıda kamera var mı ya? Kamera mamera yokmuş zaten, yandı. Bazen sıcaktan insan piştiği zaman böyle böyle tam gaz gidebiliyor. 10 metrede 3 vites atabiliyor, yapabiliyor böyle şeyler. Motorudur bu, her şeyi yaptırır adama. Şöyle amca sen sola atlayacaksın. Her şeyi göz önünde bulunduracaksın. Amca kapıyı açar, o genç çocuk basar sen benim önüme geçme diye. Beni geçecek ya, o bir mutluluk yaşayacak öyle. Geçsin bakalım. Biz uymayalım. Onlarla yarışır, onun canını da tehlikeye sokmayalım. Şimdi beni geçmek için her türlü cambazlığı yapar. Gerek yok. Sonra da yanıma geçer, abi işte nasıl geçtim seni? Demek ki motor değilmiş, trafikte şoförmüş mevzu der, muhabbet eder benimle. Evet, Borusan'a geldik. Borusan hemen sağda, motorcular orada. Şimdi tabii motorcular içeri girerken böyle herkes ister istemez güzel bir bakış atacak. Sanatmış. Çok tipsiz sanatlar ama yani abi güzel biraz. Bostan korkuluğu gibi. Evet. Biz motorcuyuz abi. Biz arabalarla uğraşamayız. Arabalarla işimiz yok. Nereye çekeyim? Şurası iyi.